Arkadaşlar merhaba. Şimdi daha önce bahsettiğim iki popülasyonun varyansı eşit mi değil mi testini yapacağız. Bir önceki videoda ne yapmıştık? Bir varyansın bir sayıya eşit olup olmadığını test etmiştik. Şimdi ise iki popülasyon varyansı eşit mi değil mi? Şimdi bu niye önemli? Daha önce ortalama testlerinde ne yaptık? İki popülasyon ortalamalarını karşılaştırdığımız testte iki şeye ayırmıştık. Varyansların eşit kabul ettiğimiz durum, varyansları eşit kabul etmediğimiz durum. Şimdi size herhangi bir bilgi vermeyebilir ve önce bu testi yapıp ondan sonra o testlerden birini yapmanızı isteyebilir. O yüzden bu testi de direkt de sorulabilir. O nedenle bu test önemli. A ve B hisselerinin günlük getirilerinin normal dağılımdan geldiği kabul ediliyor. A hissesinin 10 günlük getiri varyansı %6,5, B hissesinin 12 günlük getiri varyansı 5 ise %5 ise iki hissenin getiri varyanslarının eşit olup olmadığını %10 anlamlı düzeyle test ediniz. Şimdi hemen hipotezlerimi yazayım. Null hipotez, sıfır hipotezi nedir? Bunlar alternatif hipotez. Bunu da yazacağım. Yani neyi test ediyorum? İki hisse varyansı eşit mi değil mi? Popülasyon varyansları tabii ki. Yani sigma 1 kare eşittir sigma 2 kareyi H0'a yazıyorum. Sigma 1 kare eşit değildir sigma 2 kareyi H alternatife yazıyorum. Yani bu şöyle bir test değil. Hani o ondan büyük mü, o ondan büyük mü gibi test değil. Eşit mi değil mi diye test ediyor. O yüzden two-tailed yani iki kuyruklu bir test. Şimdi burada neler biliyorum? M1 diyeyim buna 10. Ondan sonra şunu da S1 kare diyelim. Ona da 6,5 diyelim. Ondan sonra N2'ye 12 diyelim ve S2 kareye de 5 diyelim. Yani buradaki yüzdeleri götürebilirim. Çünkü tutarlı bir şekilde hepsinden götürürsem bir problem olmaz. Şimdi S1 karem var, S2 karem var ve N1 ile N2'm var. Şimdi bu testte ne yapıyoruz? Yeni bir istatistikle karşılaşacağız. Yeni bir dağılımla. F dağılımı bu da. F dağılımında şunu yapacaksınız. Tamamen pratik sebeplerle daha büyük olan S'i alın. S kareyi yukarıya yazın. Yani bu S1 kare. Çünkü 6,5 5'ten büyük. Aşağıya S2 kare yazıyorsunuz. F bundan ibaret. Tamam mı? Gayet kolay gördüğünüz gibi. 1.3. Bunun tek sebebi F'in sağda olması. F'in sağda olması. Şimdi yani ben hani küçük f'lerle uğraşmak istemediğim için büyük kısmı yazıyorum. F'i bulduk. Ondan sonra red alanını yaratacak F'i bulmaya çalışıyorum. Şimdi anlamlık düzeyini %10. Anlamlık düzeyi %10. Ama onun Yarısı olacak burada. Çünkü H alternatifte eşit değildir var. Dikkat edin. Yani büyüktür küçüktür yok. Eşit değildir var. O yüzden %5'i sağa koyacağım. Niye ikiye böldüm? Eşit değildir olduğu için. Niye sadece sağa koyuyorum? Bu pratik bir sebeple dedim. Yani büyüğünü yukarıya yazıp hep sağ tarafla ilgileniyorum. Yani bu testte böyle bir kolaylık yapıyorum. %5'i de sağa koyuyorum. Böylece sağı %5 olan F değerini bulmam gerekiyor. Şimdi F tablosunda bir değişiklik var. Çünkü F tablosunda iki tane degrees of freedom, serbestlik derecesi var. Şimdi birincisi hangi S'i yukarıya yazdıysanız onun sample size'ı, yani sample büyüklüğünün, örneklem büyüklüğünün bir eksiği. Yani burada 1'i yukarıya yazdığım için ilk serbestlik derecesi N1 eksi 1. İkinci serbestlik derecesi de N2 eksi 1. Şimdi eğer ikinciyi yukarıya yazsaydınız değişecekti. Bunu söylemek istiyorum. O zaman birinci serbestlik derecesi ne oldu? 9. İkincisi de ondan sonra 11 oldu. Şimdi 9, burada 9'u seçelim. Şurada da 11'i seçelim. Şimdi iki tane serbestlik derecesi olduğu için her olasılık için ayrı bir F tablosu var. Mesela bu F tablosu sağ tarafı %5 olan bir F tablosu. Sağ tarafı %1 olan başka bir F tablosu var. Sağ tarafı %10 olan başka bir F tablosu var. Buna da dikkat ediyorsunuz. Yani ilk gördüğünüz F tablosunu kullanmıyorsunuz. O F tablosunda sağ tarafın hangi olasılığı verdiğine dikkat ediyorsunuz. Bu da 2.90 oldu. Şimdi bizim F kaçtı? 1.3'tü. Gördüğünüz gibi 1.3 içeride kaldı. Yani ne diyorum? Do not reject H0, yani null hipotezi, yani sıfır hipotezini reddedemiyorum. Varyansları eşit kabul edebilirim. Varyanslar eşit kabul edilebilir. Mesela bu soruyu eşit kabul edilebilir sorsaydı, yani başka bir iki popülasyon ortalamasını karşılaştırdığı test yapsaydı, ben bu F testini yapsaydım önce, hani bana bir bilgi vermeseydi, sonra varyansları eşit kabul edip size daha önce gösterdiğim varyansların eşit kabul edilmesi durumundaki T testini yapabilirdim mesela. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ikincisi, bu F testi iyi güzel de eğer şöyle bir şey varsa, hocanız şöyle bir şey dediyse bunu da unutmayın. Bazen şunu yapıyorlar. Mesela daha basitleştirmeye çalışıyorlar olayı. S kareler birbirinin iki katından fazla değilse varyanslar eşit kabul edilebilir diyorlar. Yani böyle hani işi kolaylaştırmaya çalışan derslerde oluyor. Yani S1 kare 6,5, öbürü 5. İkisi de birbirinin iki katından fazla değil. Burada varyansları eşit kabul edebilirim de diyebilir. Ama varyansların eşit olup olmadığını test etmek ancak bu F testiyle mümkün oluyor arkadaşlar.